Merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bugün börek yapacağım. Şöyle hamurumu yoğurdum. Şöyle güzel bir hamur yoğurdum. Göz kararı yapıyorum. İçine süt koydum, su, bir tane yumurta, yarım çay bardağı kadar sıvı yağ, iki yemek kaşığı kadar sirke, kabartma tozu, tuz. Hamurumun malzemeleri bunlar. Böyle biraz bekleyecek. Ben de iç malzemesini hazırlayacağım. Kıymalı ve peynirli börek olacak inşallah. Böyle ağzını kapatayım bunu. Evet. Hamurum şöyle burada dinlensin, biraz beklesin. Kabartma tozu koydum buna. İlk defa deneyeceğim. Mayasız. Kıymamı kavuruyorum arkadaşlar. Bol soğanlı. Yani böreğimin içi. Toz biber, karabiber, Pul biber. Acılı pul biber. Salça ve tuz. Çok tuz koymayayım. Biraz hafif olsun tuzu. İç malzememiz, malzememiz hazır arkadaşlar. Böyle bu biraz pişsin. Soğumaya bırakacağım. Ocağımı kapattım. Bu tamamdır. Pişti. Şimdi peynir ve maydanoz. Birbirine karıştırayım. Peynir yağlı olduğu için arkadaşlar çok yapışıyor birbirine. O yüzden şimdi biraz buzluğa atacağım. Sertleşsin diye. Kolay ufalansın diye.
Bezelerimi hazırladım arkadaşlar. Şimdi açmaya başlayacağım. Şöyle bir tarafını kapatayım. Bir taraftan açmaya başlayacağım, şu taraftan. Şöyle. Oldu mu?
Olacak.
Evet. Beş tane açtım bunu arkadaşlar. Şöyle. Şimdi bunu karar veremedim. Ne yapayım? Tepsiye dizeyim ben bunu.
Bilmiyorum. İstersen, istersen şöyle sarıya diyeyim birini.
Kıymalıyı şey yapayım. Yok, kıymalıyı diyorum.
Sar.
Sararım. Ya da bunu mu sarayım?
Hepsini sar bakalım. Değişik. Bu sefer öyle yap. He? Sar bakalım. Dene.
Yağı alıp geleyim.
İsmi ne bunun?
Börek. Yağ çok kızmış. İsmi ne? Börek ismi. Ben bunu öbür türlü yapacağım. Yuvarlak tepsiye getireyim. Ay. Tereyağı ve sıvı yağ karışımı bu arkadaşlar. Şöyle azar azar, çok yağlı olmaz. Bu tepsi yani bu şekil dolduracağım. Bakalım kaç tane alacak.
Beş tane koydum.
Var. Ondan sonra öyle bir hesap gelince oğlundaysa da
Ama kadın kadının hem dostudur hem düşmanıdır. Bunu hiçbir zaman unutmayalım.
şimdi onun düşmanı dostu mu düşmanı mı oluyorsunuz? Siz neyi oluyorsunuz?
Kadıncağızıma üzüldüm ama bekarım dedim.
Evet.
Evli günah kadına bak ne etti.
Hı hı.
Kadını da mağdur etti.
Seni de mağdur etti.
Beni de mağdur etti.
Onu da mağdur etti.
Onu demek ne istiyorum? Kadın kadının hem dostu hem düşmanı.
Şu anda dost musunuz?
Erkek efendim?
Şu anda Medya Hanım'la dost musunuz?
Yok, Allah yolunu açık et. Allah yardımcısı olsun.
Açık etsin.
Allah yardımcısı olsun.
Sonra öğreniyorsunuz ki aslında o paranın kaynağı başka bir kadınmış.
Günah. Kadın evet günah.
Şimdi Fikret Bey, eğer izniniz olursa
Evet arkadaşlar, on beş tane yufkayı koydum. Aralarına yağ sürdüm. Böyle. Şimdi
Doğru fırına mı gidiyor bu?
evet fırına gidecek. Şöyle hafiften keseyim.
Pişince kesilmiyor mu bu?
Yok, hafiften şöyle çok kesmeyeceğim. Sonra bu kıyır kıyır olacak ya. Sonra şey olmasın. Keserken böyle dağılmasın fazla. Hafiften. Zaten yufka çok ince. Bıçağın peşinden geri geliyor. Şimdi bunun üzerine çörek otu atayım mı istiyor musun?
At ne? Susam at, ne atarsan at.
Tamam. Fırına gidiyor.
İstediğini, Nilüfer'in pasaportunu alaraktan Kartal Eğitim Araştırma Hastanesi'ne.
Evet arkadaşlar, kıymalıyı da yaptım. Bitmek üzere. Şöyle sarıyoruz.
Bu camış yoğurtuyla gider. Camış yoğurdu ha.
Camış yoğurdunu nerede bulalım?
Camış yoğurdu.
Camış yok ki yoğurdu olsun.
Yani Alman camış yoğurdu. Hı?
Nerede bulacağım? Satılmıyor bile herhalde o.
Burada beş tane daha mı var?
Evet.
Bunlar hepsi kıyma mı koyacaksın arasına?
İçim bitti. İç bitti. Neyse şöyle idareli koyayım da.
Onu şeyle yapacağım. Ne yapayım, arttı biraz. Hmm, cevizli. Burma börek yapayım onu sana beş tane. Ama olmaz bu tatlı. Şey, hamur tatlı değil, tuzlu.
Hmm.
Ama şey yapabilirim olsun. Cevizli börek yapabilirim ondan. Ya da pırasalı yaparım. İstiyorum pırasa.
Ne?
Bir tepsi peynirli maydanozlu. Ay.
Biraz da peynir yaparız ya.
Ondan peynir misin? Adam kızına bir şey mi? Evet, bu da sonuncusu. Beyaz peynir ve kaşarlı oldu bu da.
Son börek bu mu?
Evet.
Börekler bitti.
Şimdi bunun üzerine yağ gezdireceğim. Çörek otu atacağım. Ya da şey, susam.
Tamam o zaman bir şeyine kadar bekleyelim o zaman ha.
Evet.
He?
Ben şunları götüreyim. Şurayı bir toplayayım.
Tamam. Tereyağı şeyin üstüne mi koyacağım?
Evet, tereyağı şeye koyacağım şimdi. O bir yandan erisin şöyle.
Hmm.
Hmm. Azıcık şey koyayım. Fırındaki oldu, o yüzden acele ediyorum.
Kameranın önüne geliyor biraz. Tamam al, al, al.
Alacağım alacağım hemen bunu süreceğim. Hmm. Evet. Yanmıyor değil mi fırındaki? Hı?
Yansın.
Niye yanıyor? Yanmasın. Yok yok, yanmıyor. Hı.
Susamlı. Ha?
Şeye gittiğimizde kalfa unutturma bana susam almayı. Evet.
Evet. Böreğin bir tanesi pişti. İkincisi de bu gitti.
Gidemedi, takıldı nereye takıldıysa. Heh. Tamamdır. Evet. Bir tanesi de bu. Çıtır çıtır.
Evet, börekler pişti.
Börekler yenmeye hazır. Sen hapını da içtin.
Oo, tamam, ben bir halvata o da
Saat dörde olur mu diyordun.
oldu bile. Saat dördü geçiyor.
Ee, o kadar hemen bir, bir, bir saatte mi yaptım? Bir saatte.
Evet. Börek böyle. Tamam mı? Bunlar bitsin. Pişince, kesince sofraya koyunca gösteririz.
Evet.
Tamam.
Tamamdır.
Askerimiz şehit oldu, dört askerimiz yaralandı dedi ve.
Evet, bakalım bir tadına bakalım bunda.
Evet. Kıtır kıtır.
Hmm, nasıl olmuş?
Çıtır çıtır olmuş. Hmm, kat kat olmuş bak. Çok güzel olmuş. Gördün mü? Şöyle arkadaşlar tel tel. Çok güzel oldu. Melisa kaç tane istiyorsun?
Üç.
Hmm. Ben şöyle bir tadına bakayım. Yemekler ısınırken nasıl olduğunu sana söylerim. Güzel olmuş. Kıyır kıyır. Melisa meyve suyu istiyor.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hmm. Gideyim ben, yemekleri ısınmıştır, onları getireyim.